Herkese yeniden selam Endeüx ailesi. Bugünkü konumuza geçmeden önce, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve kanalımı yakınlarınızla paylaşabilirsiniz. Lütfen videoya da like atın. Blackpink üyeleri ve Selena Gomez 11 Eylül 2020 tarihinde The Morning Mashup programına online katılımla röportaj verdi. Programda röportaj sorularını soran Amerikalı spiker röportajın 4:20 dakika, saniye noktasında söze başlayarak, MTV Video Müzik Ödülü, MV, kazanan tarihteki ilk K-pop grubu olduğunuz için sizleri tebrik ediyorum, ifadesini kullanıyor. Blackpink üyeleri de sevinç gülücükleriyle ve birbirlerine sarılarak karşılık vermişti. Birbirlerine kusursuz bir senkronizasyonla sarılmaları aralarının gayet iyi olduğu yorumunu yaptırmıştı izleyenlere. Buraya kadar güzel. Ancak durum biraz pürüzlü. Blackpink MTV MV'sini kazanan ilk kız K-pop grubu. Not, bir de Girl Generation 2012'de kazandığı MV'yi var ama o Amerikan değil Japon versiyonu MV'lerin. Ama tarihte MV'yi kazanan ilk K-pop grubu diyorsak bunu başaran ilk grup 2019'da, Boy With Luv ile BTS'ti. Aynı yıl ilk kez açılan K-pop kategorisinde de en iyi grup ödülünü aldılar. Bu seneyi de katarsak BTS'in son 2 yılda toplam, ilaveten 2 tane en iyi grup ve 3 tane de 10 parçasından kazandıkları ile, 6 MV ödülü bulunuyor. Blackpink bu sene ilk ve tek MV'ini, Song of Summer, bu yazın şarkısı, kategorisinde kazanmış oldu. Blackpink üyeleri Army tarafından ciddi eleştirilere maruz kaldı. Dürüst davranmadıkları, onlara ait olmayan bir başarının üzerine yattıkları vesaire gibi yorumlar yağdı röportaj videosunun altına. Tabii burada asıl eleştirilecek olan röportajı yapan spiker.